Allah'ım, işittim ve iman ettim. Sen benim Rabbimsin. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdiğim söz üzerine yaşamaya ahd ettim. Yaptıklarımın ve yapmadıklarımın şerrinden, nefsimin şerrinden sana sığınırım. Bana ait gördüğüm ne nimet varsa sendendir bildim. Günahlarımı da yalnız sana itiraf ettim. Beni kendine zulmedenlerden eyleme. Kulluğumu iyileştirmekten, kaçıp tembellik etmekten, boyumu aşan borcun altına girmekten, varlığını unutacak kadar günaha batmaktan sana sığınırım. Beni cehennem azabından, dünya malının fitnesinden koruyacak, kendi bilmezliğin uykusundan uyandıracak yalnız sensin. Beni affet ve kendine kul kabul et. Amin.